İspanya La Liga'da müthiş müsabaka. Sevilla, Real Madrid, ev sahibi ekip Valencia. Düzeltiyorum, Sevilla'nın on biri ekranlarda. Reguilon, Carlos Gomez, Navas, teknik direktör Lopetegui'nin tercihi. Orta alanda Jordan, Fernando Banega ve ileride ise Ferran Torres, De Jong, Oliver Torres, De Jong gibi isimler on birde Sevilla'da. Real Madrid'de ise Courtois kalede, sol bekte Marcelo, stoperlerde Ramos, Varane, sağda Carvajal. Orta alanda Kroos, Casemiro, Modric ve ileri üçlü ise Vinicius Junior, Bale ve Benzema oluşturuyor. Real Madrid'de de her iki takıma da şimdiden başarılar diliyoruz ve bu müthiş müsabaka De Jong'un vuruşuyla başladı. Şimdi ilk pas hatası da orta alanda Banega'dan geldi. Benzema, oyun çok hızlı başladı ve pas arasını Jesus Navas yaptı. Ever Banega. Banega müthiş sıyrıldı. Ever Banega. Banega top hala onda. Şimdi ortaya döndü. Orada Jordan var. Jordan müthiş verdi Fernando'ya. Fernando gole gidiyor. Jordan vuracak. Jordan. Birinci dakikada golü buluyor Sevilla takımı. Müthiş paslaşmalar. Jordan işte burada Fernando'ya müthiş verdi. Fernando müthiş aldı at dedi ve top ağlarda Jordan. Daha birinci dakika. Real Madrid nefes almadan Sevilla gol attı. Varane, Modric, Modric sağ, Carvajal, Varane, Modric pas arasını yaptı orada. Gareth Bale var, etkili geliyor Real Madrid. Benzema bir vuruş yandan out. Bu kez gole yaklaşan ekip Real Madrid'ti. Benzema vurdu, top dışarı çıktı. Yine hızlı gelişiyor Sevilla hata, offside var mı? Offside yok. Ocampos. Ocampos çekti topu. Plaseyi de yaptı Ocampos, az farkla top dışarıda. Lopetegui görüntülerdeydi. Az farkla top dışarı çıktı. Sevilla Real Madrid maçında yine gole yaklaştı. Endülüs ekibi Sevilla Real Madrid karşısında iyi bir performans sergiliyor şu ana kadar. Gol pozisyonları, hızlı çıkışlarla golü buldu ve aynı şekilde başka bir hızlı çıkışta da pozisyon üretti. Şimdi Real Madrid geliyor. Son anda savunma. Jordan girdi araya, Banega. Ever Banega koşu yapacak arkadaşını bekliyor. Beklerken Ramos girdi araya. Vinicius, Kroos döndü sola. Tekrar Vinicius. Etkili geliyor Real Madrid, beraberlik golü için geliyor. Vinicius vurdu. Çok kötü. Vinicius çok kötü vurdu ve Top out'a çıktı. Vajdi kale vuruşunu kullandı. De Jong indirdiği noktada Modric var orta alanda. Casemiro, Kroos. Kroos top kaybı geldi. Ocampos girdi araya şimdi. Kroos tekrardan araya girdi ve topu takımına kazandırdı. Toni Kroos, yine Fernando. Yine Fernando girdi araya ve şimdi yine bir kontratak şansı. Campos müthiş pas. Bu kez De Jong. De Jong, Varane çok hızlı geldi o bölgeye ve maçta altıncı dakika Sevilla bir, Real Madrid sıfır.